Evet şimdi kızlar ne diyoruz? Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ama ya
<laughs> Kızlar kızlar ben geldim. Ne yapıyorsunuz? Feyza ne yapıyorsun anneciğim?
Anne bir su verebilir misin anne?
Ne yapacaksın suyu?
Buraya dökeceğiz.
Yere mi dökeceksin? Kazıyor musunuz? Zümra sen ne yapıyorsun?
Ben de kalıyorum. Su verin su.
Oo ne kadar? Tamam ben size su getireyim o zaman. Bekle Feyza'cığım.
Çok getir.
Evet işte size su getirdim. Al bakalım anneciğim. Ne yapacaksın bu suyu?
Bunu bardağa dökeceğiz.
Ha.
Çok dökme Feyza.
Tamam bardağa döktünüz. Sonra ne yapacaksınız?
Yeter be.
Aa doldurdun.
Döktüm.
Suyumuz bitti Feyza. Suyumuzu hep harcadın. Ne yapacaksınız şimdi suyu?
Dökeceğiz.
Toprağa döküyorsunuz. Sonra bunu çamur yapacaksınız.
Suyu dök. Çamur yapmayacağız. Biraz kurutacağız.
Suyla kurur mu Zümra?
Ama öbürleri de kuruyor.
Seni şaşkın seni. Dök bakalım Feyza.
Çok dökeceğim öbürleri.
Dök anneciğim.
Çok dökme Feyza.
<gasps> Döktü.
Yok. Feyza.
Suyu döktü tamam.
Tamam anne.
<laughs> Hadi orayı bir kaz bakalım. Zümra sen de istiyor musun?
Yok.
Su istemiyor. İyice kız onu.
Feyza sana biraz koymuyorum. Çünkü Feyza'nın çok suyu var.
Feyza'nın suyu çok ama isterse koyabiliriz Feyza'ya da.
Evet ama kurursa koyabiliriz.
Evet. Bu havada da kuruyacak Zümra. Feyza yapma.
Biz şuraya ev yapacağız. Şuraya.
Ev mi?
Hı hı.
Kamyonla kumları mı taşıyacaksınız?
Evet bak orada oraya biz oraya demir bul şey bul.
Bakayım. Ha, oraya ev yapacaksınız.
Oraya ayağım çamur oldu.
Evet süpersiniz kızlar. Hadi bakalım çalışın. Çalışın kamyona doldurun.
Buranı da ben kurdum.
Harikasınız. Çalışın çalışın.
Ben de evi çek.
Ama üstünüz hep çamur oldu ya. Kızlar bu halde nasıl eve gideceksiniz siz? Her yeriniz çamur olmuş.
Ellerimiz çamur oldu.
Bak şuna şuna bak. Sizin kazma küreğiniz yok mu bu kadar uğraşıyorsunuz ya? Yok mu?
Benim var.
Evet senin var ama evde kaldı. Çamurla oynayacağını bilseydim getirirdim. Buraya mı yapacaksınız ev?
Evet buraya bir yere kal.
Harikasınız kızlar.
Buraya bir yere.
Kay bakalım. Hop. Hadi gel salıncağa geçelim. Gel gel gel. Gel. Sallayayım mı seni?
Valla.
Tamam. Kilidini kapatalım.
Doğa gibi sallanacağım ha.
Canavar gibi sallayacağım şimdi seni.
Hayır.
Otur. Hop.
Çok seviyorum.
Hop. Hop.
Oo!
Canavar gibi sallayacağım şimdi Feyza. Nereye gidiyoruz biz?
Kanka.
Parktayız şu an. Nereye gideceğiz?
Şimdi doktora gideceğiz.
Doktordan sonra.
Dondurma yiyeceğiz.
Dondurmadan sonra.
Dondurmadan sonra eve gideceğiz.
Hayır ya.
Yüzmeye gideceğiz.
Yüzmeye gidecek misin? Korkuyor musun yüzmeden?
Yok hiç.
Seni gidi korkak seni.
Asıl sen korkak.
<laughs> Niye sinirleniyorsun?
Ben korkak mıyım?
Seni korkak seni. Aa! <laughs> Tamam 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 tamam. Tamam. <laughs> Tamam korkak değilsin kızım. Korkak değilsin. Tamam tamam tamam. Ya bir şey diyorum hemen sinirleniyorsun Feyza sen de ya. Olmaz ama böyle ya.
Ağzın.
Yoo. Hadi gel dondurma almaya gidelim.
Hadi bir gün Seni böyle.
Seni döndüreyim mi?
Neden? Neden?
Tamam bekle. <laughs> Nasıl döndün? Oo, çok eğlenceliydi ya. <laughs> Aa, gene kilitlendi. Hoppa. Ne oldu? Feyza bayıldı. Feyza bayıldı arkadaşlar. Feyza bayıldı. Aa, bayılmamış, şaka yapmış bize ya. Aa, şımarık seni. Seni şımarık seni. Seni gidi seni. Kendini döndür. Döndüremiyor musun?
Neden?
Hii. Oo. Hadi bakalım tekrar dön. Hoppa.
Topu kaçar.
Feyza bak.
Ben aldım.
Bak sen mi aldın? Tamam sen aldıysan ben yiyeyim. Ben alsaydım sen yiyecektin.
Sen aldın mı? Şaka yaptım.
Hayır hayır sen almışsın. Ver onu ben yiyeceğim. Kızım gelsene buraya. Sen aldığın için onu ben yiyeceğim.
Olmaz.
Al bakalım dondurmanı.
Ben aldım.
Oh ne güzel. Kakaolu hem de. Dondurmaya bak ya. Ver çöpünü de. Atalım çöpünü.
Sen çöpünü ye.
<gasps> Bana çöpünü ye dedi. Şuna bak şımarık şey seni. Dondurma vermiyor bana Feyza. <laughs> Feyza bana dondurma vermiyor. İstemiyorum. Sen bana çöpünü ye dedin. Git. Git istemiyorum. Tamam tamam tamam. <laughs> Kızım yapma öyle. Hayır ver. Çöp yenir mi? Şaşkın seni. Hadi gidelim artık. Yüzmeye gideceğiz de gidelim artık. Sen duruyorsun böyle. Hiç hareket de etmiyorsun. Yürü. Kızım ne tarafa gidiyorsun? Bu tarafa gelsene. <laughs> Seni şaşkın seni ya. Hadi gel. Yürü.